Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Yusuf Haktan, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok değişik bir video ile karşınızdayım. Gördüğünüz gibi arkamda ağaçlıklar var, doğa var. Sizlere bu güzelliği paylaşmak için YouTube platformuna atmak istemiştim. Şöyle gösteriyorum. Çok güzel doğa var arkadaşlar. Ağaçlıklar ve çok güzel de kuş sesleri var. Şöyle göstereyim hatta. Arkadaşlar şurada bir şey var. Kirpi var galiba. İşte kirpi. Arkadaşlar kirpi görüyor musunuz mu? Arkadaşlar kirpiye bakın. Kirpiye bakın arkadaşlar. İşte kirpi. Kirpi. Gel. Zararım olmayacak sana. Bak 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 kaçıyor. Arkadaşlar gördünüz mü kirpiyi? Burada da öyle işte öyle hayvanlar var. İnekler, keçiler, koyunlar, kirpiler. Hep böyle doğal ortamın ortasında çok güzel bir ortam var ve çok güzel bir koku var arkadaşlar. Ne bileyim, çok güzel bir hissiyat. Neden maske takmıyorum derseniz eğer, bildiğiniz gibi doğada yani çok şüphelenilmiyor. Allah, bu ne? <laughs> Böyle işte arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve videoma da like atmayı unutmayın. Bugün farklı bir konseptle karşınızdaydım. İnşallah bu videoyu beğenmişsinizdir. Böyle tarz videoların gelmesini istiyorsanız lütfen like atmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi çok güzel görüntüler var. İnşallah sizin de böyle bir köy ortamınız yoksa olur inşallah. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve kanalıma da destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bu videoya da like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.